Deneme Tatlar'dan herkese merhabalar. Bugün kış hazırlıklarımızın vazgeçilmesi tarhana yapacağız sizlerle. İlk önce e, soğanımızı, domatesimizi ve biberimizi yıkadık. Bunları güzelce temizleyip tenceremize yerleştireceğiz ve ilk işlemimiz bunları haşlamak olacak. Ben yarım kilogram soğan, yarım kilogram domates ve yarım kilogram biber kullandım. Şimdi bunları doğrayıp tenceremize yerleştirelim. Şimdi sebzelerimizi küçük küçük doğradık. Bunları tenceremize koyacağız. Şöyle birer sıra birer sıra koyalım. Şimdi şöyle bir çay bardağı kadar da su koyuyorum ben. Bunu ocağa alacağım ve haşlanacak. Sebzelerimiz böyle eriyene kadar haşlayacağız. Ocağa alınca tenceremizin kapağını kapatmayı unutmayalım. Evet, tarhanamız için biberimizi, domatesimizi ve e, soğanımızı güzelce haşladık. Şimdi bunları robottan geçireceğiz. Şimdi robottan e, tüm sebzelerimizi geçirdik. Bu arada ben mayamızı da e, ılık suyla ısladım ve e, birazcık erimesini sağladım. E, yarım paket yaş maya veya e, yarım paket kuru maya kullanabilirsiniz. Şimdi tüm malzemelerimi e, sebze robottan geçirdiğim sebzelerimin içerisine dökeceğim. E, burada ne kullanacağım ben? Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı süt kreması, üç yemek kaşığı süzme yoğurt, yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası. Salçalarımı da evde kendim yaptım. Buna da e, kanalımızdan ulaşabilirsiniz tarifine. Şimdi ilk önce şöyle mayayı ilave edelim. Mayamız bizim tarhanamızın mayalanmasını sağlayacak. Daha sonra sütümü ilave ediyorum. Kremamı ilave ediyorum. Bunun yerine kaymak da kullanabilirsiniz. Süt kaymağı da kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce sıyıralım. Şöyle bir karıştıralım. Salçalarımızı ilave edelim.
Şimdi üç yemek kaşığı süzme yoğurdumuzu ilave edelim. Tuzumuzu en son ilave edeceğim. En son çıkarmadan bir gün önce. Çünkü e, tarhanayı çıkartırken benim işimi kolaylaştıracak. Yine e, katacağım nanemi, pul biberimi yine en son gün e, yani çıkartmadan bir gün önce katacağım ki e, kokusu yani tazeliği kalsın tarhanamın içerisinde. Biraz cıvık yoğuracağım ben çünkü ilk dört gün arada bir un katacağım. Un katarak yoğuracağım. Şimdi unumuzu katalım yavaş yavaş. Tahta kaşıkla karıştıralım. Şimdi hamurumuzu yoğurduk. Tarhanada en çok sorulan sorulardan bir tanesi de kıvamı ve işte ne kadar un miktarı katıldı. Kıvamı şöyle cıvık olacak arkadaşlar, biraz görüyorsunuz. Biraz böyle kaşığa aldığımız zaman dökülür gibi oluyor hani. Ee, birazcık cıvık olsun ve ununu da ben buna şu anda buna bir buçuk kilogram un kattım. Yarım kilogramını kenara aldım. Zaten bu dört beş saat sonra böyle bir taşacak. Taştığı zaman tekrar biz yumruklayacağız ve her gün yani üç dört gün boyunca ben buna bir miktar un katarak e, yoğuracağım. Orada zaten kıvamını almış olacak. Size de zaten gün gün göstermiş olacağız. Şimdi hamurumuz bir üç dört saat sonra kabaracak demiştik arkadaşlar. Şunu şimdi böyle hafif unlayacağım ve yumruklayarak içerisindeki havayı almış olacağım şöyle. Görüyorsunuz. Şöyle hafif un ilavesi yapıyorum. Evet arkadaşlar, tamam. Şimdi bunu her gün bir miktar un katarak karıştıracağız.
Şimdi şöyle bir nokta söyleyeyim size arkadaşlar. İlk yoğurduğunuz gün e, böyle iki üç saat sonra artık taşmaya başlıyor tarhananız. Taşmaya başladıkça böyle e, tahta bir kaşıkla sürekli şöyle karıştırarak havasını alırsanız o daha sonra kendi haline dönüyor. Yani bu şekilde bir e, kıvam alıyor. Zaten ertesi gün un ekleyerek kıvamını daha koyu hale getireceğiz. Yani taşması sizi korkutmasın. E, sıkıntılı bir durum değil.
Şimdi arkadaşlar tarhanamızın ikinci günü ve un katıp karıştıracağım ben buna. Evet, şimdi böyle bırakıyoruz. Bir su bardağı kadar un ilave ettim. Ee, üçüncü gün tekrar ilave edeceğiz. Ee, bunu birlikte göreceğiz zaten. Şimdi tarhanamızın e, üçüncü günü arkadaşlar bir miktar yine un ilave edeceğim şöyle. Ve bunu karıştıracağız şöyle yine. Kıvamını da göstereyim size. Un kattıkça biraz böyle koyulaşıyor artık. iki su bardağı un kattım. Evet, şimdi kapatıyorum. Ertesi gün tekrar un ilavesi yapacağım. Ondan sonraki günler artık un ilavesi yapmayacağız. Evet, tarhanamızın dördüncü günü. Tekrar şimdi un ilave edeceğiz. Bugün un ilavemizin son günü. Şöyle bir su bardağı ilave ettim. Bir su bardağı daha ilave edeceğim. Artık bundan sonra un ilavesi yapmayacağım ve her gün yoğuracağım.
Tarhanamızın beşinci günü arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz artık taşmaya başladı yavaş yavaş. Bunu şöyle bir yoğuracağız. Un katmıyoruz. Un katmadan. Zaten artık olmaya başladı. Havalar da çok sıcak olduğu için bunu e, bir iki gün sonra çıkartacağız. Beşinci günde dahil olmak üzere beşinci günden sonra unsuz yoğuruyoruz sadece.
Evet, tarhanamızın altıncı günü arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle üzerinde hafif beyazlıklar oluşuyor artık. Kuruluklar oluşuyor. Tarhanamızı bir sonraki gün çıkartacağım. Normalde havalar çok sıcak olmasa dokuzuncu gün ya da onuncu gün çıkartın derim size. Aslında Eylül ayı gibi yap-, yaparsanız daha iyi olur tarhananız. Ben şimdi bunu size göstermelik yaptığım için e, Ağustos ayında yapmış oldum arkadaşlar. O bilgiyi de vereyim size. Sadece sizin işinizi kolaylaştırmak için böyle yaptım ben. Şimdi e, ben yarın yani yedinci gün tarhanamı çıkartacağım için bir gün öncesinden tuzunu ilave ediyorum. Tarhanamı çıkartırken benim işimi kolaylaştıracak. Tarhanam daha kolay çıkacak. Şimdi ben buna yarım su bardağı kadar tuz ilave ediyorum.
Şimdi tuzu size çok gelmesin arkadaşlar. Çünkü tuzlu olması bunun e, işte böceklenmesini vesaireyi hani önleyecektir. Çorbanızı pişirirken de tuzlu olmayacak arkadaşlar. Hatta tuz ilavesi de yapabilirsiniz. Şimdi ben nane ilavemi de bugün yapıyorum. Çünkü nane ilavesini en baştan yaparsak bizim hamurumuzu karartır. Hoş bir görüntüsü olmaz arkadaşlar. Şimdi tuzunu ve nanesini bir gün öncesinden katıyorum ki hem e, aroması güzel olsun. Böyle bir gün içerisinde tamamen bünyesine çeksin tuzunu ve nanesini. Ben iki yemek kaşığı nane kattım. Siz istediğiniz kadar katabilirsiniz. Pul biber de katabilirsiniz. Benim çocuklarım küçük olduğu için ben acı kullanmadım. Evet, yeterli. Şimdi bunu artık yarın çıkartacağız.
Evet arkadaşlar, tarhanamızın yedinci günü. Şimdi tarhanamızı çıkartacağız. Şöyle kaşıkla küçük küçük alıp bezinize sererseniz daha erken kurumuş olur. Ve şöyle bir e, püf nokta daha vereyim size. Eğer e, böyle bir çatı gibi bir yerde veya işte bir bahçe gibi bir yerde seriyorsanız tarhananızı mutlaka başında bekleyin. Yoksa kargalar, leylekler vesaire gelir, tarhanalarınızı alır götürür arkadaşlar. Didiklerler yani. O kadar emeğiniz boşa gitmiş olur. Onu da söylemiş olayım size. Mutlaka bir bekçi bırakın. Bu şekilde seriyoruz. Ee, üst kısmı kuruduğu zaman altını çevirelim ki alt tarafı da kurusun, tamamen kurusun ve bizim ufalamamız kolay olsun. Bu şekilde seriyoruz tüm tarhanamızı. Tarhanalarımızın bir yüzü kurudu. Şöyle göstereyim size. Şimdi öbür tarafını çevireceğiz. Kısmı da e, bir miktar kuruduktan sonra ondan sonra ufalama kısmına geçeceğiz artık yavaş yavaş. Tüm tarhanalarımızı bu şekilde çeviriyoruz. Alt üst yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben dört beş saat kadar bu şekilde tuttum. İyicene görüyorsunuz, şöyle göstereyim size. Şöyle küçük küçük bunları bir ufalayalım ilk önce. Küçük küçük şöyle ufalayalım. Ondan sonra zaten tekrardan ufalayıp süzgeçten geçireceğiz. Görüyorsunuz. Gayet kolay bir şekilde oluyor. Tuzu en son kattığımız için e, onun verdiği bir kolaylık. Şöyle hafiften yine yumuşak olsun arkadaşlar. Çok da takır takır olmasın. Kuruduğu zaman biraz elinizi de acıtabilir. İşiniz zorlaşabilir. Şimdi arkadaşlar şöyle ufaladık. Ben bunu süzgecime alacağım ve size göstereceğim.
Şu üstte kalanları tekrar geri dökeceğim ve tekrar ufalayacağım. Şimdi şöyle göstereyim size, görüyorsunuz incecik. Bu tuzun verdiği bir etki arkadaşlar. Un gibi çıkıyor, görüyorsunuz. Yani bir gün öncesinden kattığım için ben tuzu, tarhanamız çok kolay geçiyor. Tüm tarhanamız bitene kadar bu şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, tarhanamızı geçirdik. Sadece şu kısmı kaldı. O kadar tarhanamızdan süzgeçten geçmeyen bu kısım var. Bunu da robottan geçirebilirsiniz.
Evet, tarhanamızı çıkarttık. Bir beze serdik. Bu şekilde üç gün kadar kurumasını bekleyeceğiz. Ee, sizler de bu şekilde yapın. Yalnız burada bir püf nokta var. Onu vereyim size. Ee, bu kurutma sırasında, yani toz haline getirdikten sonra kurutma sırasında kesinlikle güneşte tutmayın. Güneşte kurutmayın. Çünkü güneş tarhanamızın hem rengini hem kokusunu hem lezzetini alacaktır. Ee, buna dikkat edelim. Evimizin bir köşesinde güzelce kurutalım. Ee, kuruduktan sonra da yine bez torbalara koymayalım ki yine bez torbadan da e, tarhanamızın kokusu falan çıkacaktır. Benim size tavsiyem cam saklama kavanozlarında, kaplarında bu şekilde muhafaza edelim. Ağzını güzelce sıkıca kapatalım. Serin ve kuru yerde muhafaza edelim. Afiyet şifa olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınız olursa YouTube kanalımız aracılığıyla bizlere ulaşabilirsiniz. Lezzetlerimizden memnunsanız YouTube kanalımıza üye olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlarınıza da kanalımızı tavsiye ederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.